Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın 390. rivayeti, kocasının malından sadaka veren kadının fazileti. Hazreti Ayşe annemiz rivayet ediyor hadisi. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. İzâ enfakatil mer'atu min beyti zevciha gayra mufsidetin kâne leha ecruha ve lehu misluhu bima iktesebe ve leha bima enfekat ve lil khazini mislu zâlike min gayri en yentakisa min ucurihim şey'a. Kadın kocasının malından aile geçimini bozmayacak kadar harcama yaparsa kadına verdiği sadakanın sevabı kocasına da bunu kazanmanın sevabı vardır. Malı koruyup kollayan görevliye de böyle bir sevap vardır. Bunlardan birinin sevabı diğerinden bir şey eksiltmez. Yine Hazreti Ayşe annemizden gelen rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kadın evinin yiyeceğinden aile geçimini bozmayacak sadaka verirse kadına verdiği sadakanın sevabı kocasına da bunu kazanmanın sevabı vardır. Malı koruyup kollayan görevliye de böyle bir sevap vardır. Bunlardan birinin sevabı diğerinden bir şey eksiltmez. Kocasının izni olmadan onun malından sadaka vermesi. Ebu Hureyre rivayet ediyor hadisimizi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İzâ enfakatil mer'atu min kesbi zevciha min gayri emriha feleha nisfu ecri. Kocasının izni olmadan onun kazancından yaptığı sadakanın sevabının yarısı hanımına verilir. Gizlice sadaka vermenin sevabı Ebu Said el-Hudri'den geliyor rivayetimiz. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sadakatu sirri tutfi'u gadabar Rabb ve silatur rahimi tezidu fil umr ve fi'lul ma'rufi yaqi masari'a su'i. Gizli sadaka Rabbin gazabını söndürür, akraba bağını korumak ömrü arttırır yani bereketlendirir, iyilik yapmak kötü ölümü korur ya da önler. Ölünün yerine sadaka vermenin fazileti. Sa'd radıyallahu anh'un rivayeti ennehu eten nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem fekale ya Resulallah inne ummi tuvuffiyet ve lem tusi efe yenfa'uha en etesaddaka anha kâle na'am ve aleyke bil ma'. Sa'd radıyallahu anhu Efendimiz Aleyhisselam yanına gelmiş. Ya Resulallah, annem vefat etti, vasiyette de bulunmadı. Ben onun adına sadaka versem fayda verir mi demiş. Peygamber Efendimiz de evet, sana sadaka olarak su dağıtmanı tavsiye ederim.
Amr bin Şuayb'ın babasından, o da dedesinden rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnnehu lev kâne muslimen fe'ataqtum anhu ev tasaddaqtum anhu ev hacectum anhu belagahu zâlike. Eğer ölen babanız Müslüman olmuş olsaydı, onun adına köle azat etseydiniz veya sadaka verseydiniz ya da hac etseydiniz, bunların sevabı ona ulaşırdı. Birisi gelmiş, ya Resulallah, babam işte cahiliye döneminde öldü, onun yerine sadaka versek ya da hayır yapsak yerine geçer mi, ona ulaşır mı demiş. Efendimiz Aleyhisselam da eğer o Müslüman olsaydı ona ulaşırdı şeklinde cevap vermiştir. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanları yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.